Merhaba arkadaşlar. yedinci günden sonra, altıncı günden sonra tavan bozan e-bebek ile grafiğimizi, grafiğimiz ile videomuzu açıyoruz. Ve yarından itibaren yeni halka arzımız talep toplamaya başlayacak. Şurada e-bebekteki grafik gerçekten güzel. Acaba bir düzeltme mi oluyor? Acaba bir tekrar yükseliş eğrisine girecek mi? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar D M R Grup, D M R Gıda, Unlu Mamuller, Simit Sarayı'nın sahibi olduğu D M R Unlu Mamuller halka arz oluyor yirmi bir yirmi iki Eylül. Yarın ve diğer gün talep toplaması yapılacak. Katılım endeksine uygun T bir T iki kullanılamaz. on beş lot başvuru yapacağım demiş Temettü Kafası. Teşekkür ediyoruz. Bakalım detaylara tekrar değin, değinelim. Arkadaşlar Simit Sarayı'nda hani sosyal medyada olsun, bizim yorumlarımızda olsun bazı işte ön yargılar var. İşte simitçiden halka arz mı olurmuş, simitçi borsaya mı gelirmiş? Aynı ön yargılar dürümcü için de, dönerci için de yapılmıştı. Değil mi? Bay Döner geldiğimiz noktada şu an neredeymiş bir bakalım. Evet. yirmi iki T L civarında başlayan, yirmi T L civarında başlayan halka arz furyasıyla beraber yetmiş T L'leri görmüş tarihi zirvelerinden şu an kırk dört T L'ye düşmüş. Yani düşmüş hali bile Bay Döner'in halka arz fiyatının iki katı arkadaşlar. Yani öyle böyle demeyin, simit sarayı demeyin, yok simitçi demeyin. Bence halka arzlara katılın. Ha uzun vade tutmazsınız, o ayrı mesele. O size kalmış. D M R Unlu Mamuller, D M R G D kısa koduyla on lira yirmi dört kuruşla yarın talep toplaması başlayacak. Bireysel eşit dağıtım yirmi bir yirmi iki Eylül. Katılım endeksine uygun arkadaşlar. T bir T iki kullanılamaz. Kaç kişi katılacak? Şimdi üç milyon dokuz yüz bin e-bebekteydi. Hani iki buçuk üç arası desek, üç buçuk desek, üç milyon dört yüz bin katılıma on iki lot yüz yirmi üç T L'cik düşüyor arkadaşlar. E üç milyon olsa yüz kırk üç, yüz seksen dört. E tamam yani tamam, hadi bin lira koymayın. Yani biz diyoruz ki yedek akçemizden bin lira atalım. Ne olacak ki diyoruz. Çok pardon. İşte fabrika ortamında olduğumuz için böyle her şeye fırsat bulamıyoruz. Böyle ufak tefek aralarda bile sizlere bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani dememiz o ki bin, bin lira diyoruz da işte hani bin lira fazla gelir. Gerçekten de doğru. E bin liramız varsa yatıralım canım, ne olacak? İade olmayacak mı? Olacak. En geç pazartesi günü iade olacak. Yine de işte cebinizde paranız, yedek akçeniz o kadar kısıtlıysa beş yüz lira atın arkadaşlar. Ne olacak? Yani iade olacak bu paralar. Ben de ben katılacağım mı? Evet katılacağım. Ben bin T L atarım. Yedek akçemde varsa bin T L bakarım, atarım. Nasıl olsa iade olacak diye düşünürüm. Değil mi?
Arkadaşlar Simit Sarayı'na katılım yapın. Yani öyle simitçiymiş falan demeyin bence. Katılımınızı yapın. iki yüz lira üç yüz lira karınızı alın. Uzun vade hisselerinizin üzerine koyun. Simit Sarayı'nı beğeniyorsanız orada uzun vade kalın. Yeter ki bir yatırımınız olsun, bir birikim kültürümüz olsun. Biz de burada sizlerle en azından gidişatı paylaşalım, konuşalım, sohbet edelim. Dün akşamki videolarımızı gördünüz. Halka arz furyasıyla aslında dikkat etmemiz gereken büyük şeyler var. Dikkat edelim arkadaşlar. Biz buradayız. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Bakalım Simit Sarayı'nın katılımı nasıl olacak?